Merhabalar. Hayatta bazen böyle bir yerlere yardım etmek isteriz. Karşımıza çıkar mağdur insanlar. Ama elimizi cebimize attığımızda bakarız ki çok az bir paramız var. Ya da hesap limitlerimiz artık sınıra gelmiştir. Ve yardım etme konusunda kararsız kalırız. İşte bu konuyla ilgili bugün sizlere bir hikaye anlatacağım. Adamın biri bir gün camiye gider. İbadet sonrasında mağdur bir kişi için para toplanır. Mağduriyetini dinlediği zaman o kadar üzülür ki elini cebine atar ve bakar ki son parası da çok azdır. Çünkü camiden çıktıktan sonra yürüme mesafesinde bir organizasyona katılacaktır. Cebindeki parayı verdiğinde orada mahcup kalma durumu vardır. Düşünür, düşünür ama mağdur insana yardım etmekten vazgeçmez ve elini cebine atar, son parasını da yardım kutusuna koyar. Sonra yola çıkar, adımlarını atarken Allah'a dua eder. Allah'ım der, gittiğim yerde beni mahcup etme der. O kadar kısa mesafedir ki bankamatiğe uğrama şansı bile yoktur. Sonra yolda giderken arkasından biri seslenir. Abi abi der, Ahmet abi. Arkasına bakar. Oo buyur merhaba der, tanıdığı esnaflardan bir tanesidir. Abicim der, senin dükkandan ben alışveriş yaptım. Ne zamandır sana parayı göndereceğim. İ B A N'ını da alamamıştım. Bari seni görmüşken der, sana vereyim parayı der. Nakit parayı cebine koyar. İşte rızık nereden gelir bilinmez.